Canlar selam. Ben spor yapmak için hazırlandım. Kirpiğim ağrıyor, kaşım düştü hiç demeyin.
Movements, we add the arms, and that's when you can call on so much muscle. Out together, out together, 4 and 3.
Da gayet ısınmış bir durumdayım bakın. Ter içerisindeyim. Canlar selam. Ben spor yapmak için hazırlandım. Kızımı da şöyle silingime sardım. Bugün kızımla birlikte spor yapacağım. Hemen arkamda Leslie bana destek olacak. Onu seyrederek spor yapacağım. Vallahi şöyle söyleyeyim. Yok ben anneyim, yok benim bebeğim var. Ay benim zamanım yok, benim kirpiğim ağrıyor, kaşım düştü hiç demeyin. Spor bir alışkanlıktır. Mazeret hiçbir şekilde kabul edilemez. Eğer hedeflediğiniz kiloya, hedef ettiğiniz fiziğe kavuşmak istiyorsanız, doğum kilolarınızdan koşa koşa kurtulmak istiyorsanız ne yapın ne edin? Bol bol su için ve spor yapın. Leslie zaten bana çok kolay geliyor. 30 dakika onunla spor yapacağım. Onunla yaptığım spor bana sadece ısınma hareketleriymiş gibi geliyor. Onunla ısındıktan sonra daha ağır karın kası, basen çalışacağım. Bir 30 dakikada öyle çalışırım. Kaydedebilirsem yine kayıtta olursunuz. Ondan sonra da eğer zamanım kalırsa ve halim kalırsa iki şarkılıkta zumba yapar, cila üzerine cila <laughs> yaparım zumba ile birlikte ve kapanışı yaparım. Bugünkü videomun konusu spor. 8,5 kiloluk kızımı kanguruya sardım, kucağıma sardım. Güneşin öğlen uykusu saati, o yüzden kucağımda uyumak istiyor. Ben de onunla birlikte daha fazla kalori yakabileceğimi düşündüm. Güneşle birlikte spora başlıyoruz. Güneşi yatırıp geliyorum. Rahat uyusun, kıyamadım. Devam ediyoruz.
Ay. Leslie ile 30 dakikalık sporum bitti. Şu anda ter içerisindeyim. Ensemden akıyor terler. Bilmiyorum gösterebiliyor muyum? Sanırım gösteremiyorum. Sessiz konuşuyorum çünkü güneşte yıldırımda uyudular. Dediğim gibi Leslie ısınma hareketleriydi. Bakın nasıl aktı, gördünüz mü? Nasıl aktı ter. Leslie ısınma hareketleriydi. Şu anda gayet ısınmış bir durumdayım bakın.
Ter içerisindeyim. Şimdi bir şarkılık zumba yapacağım. 30 dakika geçtiği için güneş her an uyanabilir. Bir şarkılık zumba yapacağım ama şarkıyı ve oyunlarımı size aktaramayacağım. Telif hakkından dolayı videolarım kaldırılıyor yayından. Hızlı çekim olarak sizinle paylaşacağım. Ben başlıyorum. Nasıl akıyor, nasıl akıyor. Ben başlıyorum. Bir şarkı dedim ama dayanamadım. İki şarkıyla oynadım. Daha beter durumdayım. Şimdi koşa koşa duşa gidiyorum. Eğer fırsat bulursam güneş uyanmadan bir de Türk kahvesi içeceğim. Nasıl akıyor? Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere canlar. Spor ihmal etmeyin. Bahane üretmeyin. Ben de çocuklu anneyim. Benim de doğum kilolarım var. Hepsi gidecek. İnanın, güvenin, uğraşın, didinin, ter dökün. Zafer bizim olacak. Hoşçakalın.